Zeynel Balcı, piyasalar yara sarmaya çalışıyor. Piyasalar bayrama dengelenme çabalarıyla girdi. Borsada görülen tepki çıkışları güç kazanmakta zorlandı. Tatil riskini almak istemeyenlerin satışları cuma günü belirgin bir hal aldı. Kapanışa doğru ise toparlanma geldi. Döviz kurlarında çıkış eğilimi korunmakla birlikte, kısa dönemli yatay seyir, gösterge tahvil faiz oranlarında ise yükseliş vardı. Türkiye'nin risk primi önce düştü, sonra tekrar yükselmeye başladı. Ancak kritik seviye olan 300'ün üzerinde bulunuyor olması kayda değer bir durum. Piyasalar siyasi gelişmelerin etkisinde. Belirsizlik henüz aşılmadığı için borsada görülen toparlanma çabaları direnç seviyelerini geçmekte zorlandı ve satışla karşılaştı. Piyasaların denge bulması için siyasi tansiyonun düşmesi ve sakinlik kazanması önemli olacak. Radarlar açık, sıkı takip sürüyor. Geçen hafta borsadaki tepki yükselişinde SPK ve TCMB başta olmak üzere ekonomi yönetiminin aldığı tedbirlerin önemli payı oldu. İyi bir yönetim gösterildi. TCMB gecelik borç verme faiz oranını 200 baz puanlık artışla %46'ya yükseltmişti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, yabancı yatırımcılarla geniş katılımlı bir toplantı düzenledi ve uygulanan ekonomik program konusunda kararlılık mesajı verdi. TCMB Başkanı Fatih Karahan'dan ise, kuralları içerisinde kalarak gereken her adımı proaktif bir şekilde attık ve bundan sonra da atmaya devam edeceğiz. Temel amacımız olan fiyat istikrarını sağlamak için sıkı para politikası duruşumuzu kararlılıkla sürdürüyoruz, açıklaması geldi. Bu çerçevede, radarlar açık, sıkı takip sürüyor, gerekenler yapılıyor ve yapılacak izlenimi hakim. Şirketlerden ciddi alım. Bunun yanı sıra, hisse fiyatlarındaki sert düşüş ile göreceli ucuzlama ve şirketlerin kendi hisselerinde yaptıkları geri alımlar tepki çıkışını destekledi. Çok sayıda şirket ciddi alımlar yaptı. Ancak fiyatlamaya esas teşkil eden konunun siyaset olması ve ekonomi yönetiminin kontrolünün dışında kalması alınan önlemlerin etkisini sınırladı. Diğer yandan, beklenti ve algılarda da bir değişim veya kırılma yaşandı. Bunun geçici bir durum olmasını umarız. Bu aşamada programın devam ettiği ve korunduğu konusunda kabul gören bir görüş var. Ancak gelişmelere bağlı olarak program hedeflerinde bir erteleme olabileceği de yine gözlenen bir durum. 19 Mart öncesinde mevcut olan, enflasyon ve faizin düşmeye devam edeceği, yerli ve yabancı yatırımcıların katılımıyla borsaya ilginin arttığı, tasarrufların güvenli ve risksiz limanlardan ayrılmaya başladığı ve tasarruf sahiplerinin mevcut konumlarını tekrar gözden geçirdiği ortam zedelendi.
Sakinlik hızlı dönüş sağlar. Defansif tavır ve güvenli limanlar tekrar öne çıktı. Ancak siyasette yaşanacak bir sakinleşme tekrar 19 Mart öncesi konuma hızla geri dönüşü sağlayabilir. Geçen hafta borsada bunu gördük. 8872 seviyesini gören BIST 100 endeksi 2 günde 9811 seviyesine ulaştı. Borsadaki düşüşler alım fırsatı olarak görüldü ve 2 günlük marj %10'u geçti. Fakat gelişmelerin seyrine bağlı olarak devamı gelmedi. Bu noktada yatırım kararları için faiz önemli bir referans. TCMB'nin faiz indirim süreci yerini duraksamaya veya yükseliş beklentilerine bıraktı. ABD'li Yatırım Bankası Goldman Sachs, TCMB'nin 17 Nisan'daki toplantıda ya da daha öncesinde politika faizini 350 baz puan artırmasını beklediğini açıkladı. Oranı daha düşük olmakla birlikte yerli ve yabancı finans çevrelerinde benzer görüşler dillendirilmeye devam ediliyor. Faiz sadece tasarrufların değerlendirilmesi açısından değil ekonominin seyri açısından da oldukça önemli. Faizin yüksek kalması büyüme beklentilerini düşürüp törpüleyecektir. Borsa ve hisse senetleri yönünden faizin en önemli rakip ve alternatif olması ayrıca dikkate değer bir durum. Sayılan gelişmelerin üzerine bizim derdimiz bize yetmiyormuş gibi dış borsalardaki düşüşler de olaya dahil oldu. Özetle, siyasetin gölgesinde ciddi düşüş yaşayan borsa, yükselen döviz kurları ve faizler ile mevcut gelişmeleri belli ölçüde fiyatlara dahil eden bir piyasa görünümü var. Piyasalar siyasette bir yumuşama gözlerse gecikmeli de olsa bayramı yaşayabilir. Ancak tansiyonun yüksek seyretmesi durumunda mevcut görünüm derinleşerek devam da edebilir. Sadece para ve sermaye piyasaları açısından değil reel ekonomi içinde benzer görüşler geçerli. Bu aşamada piyasalarda temkinli görünüm korunuyor. Borsada dalgalanma sürebilir. Borsada sert düşüşe bağlı olarak gelen tepki çıkışı direnç seviyelerinde satışla karşılaştı. İlk destekler 9415, 9380 seviyelerinde görülürken sonraki destekler 8870 ve 8566 noktalarında bulunuyor. Tepki alımlarının ilk direnci ise 9810 seviyesinde. Bu seviyenin üzerinde verilecek sonraki dirençler 10.150 ve 10.380 seviyelerinde görülüyor. Satış baskısı korunan endekste dalgalı seyrin devamıyla destek ve denge arayışı sürebilir. Fatura netleşmeye başladı. 19 Mart itibariyle artan siyasi gerginliğin yabancı işlemleri ve parasal verilere yansımaları TCMB'nin açıklamalarıyla netlik kazanmaya başladı. 21 Mart ile biten haftada, yabancı yatırımcılar 443 milyon dolarlık hisse senedi, 439 milyon dolarlık tahvil bono ile toplamda 882 milyon dolarlık satış yaptılar.
Yabancı çıkışı beklentilerin altında kalmış görülüyor. TCMB brüt rezervleri ise 7,96 milyar dolar düşüşle 163,1 milyar dolara gerilerken swap hariç net rezervler 13,2 milyar dolar azalışla 62,1 milyar dolara geriledi. Bu 2020 Nisan ayından bu yana haftalık bazda yaşanan en sert düşüş. Bankalar yurtiçi yerleşiklerin döviz mevduatı ise 6,3 milyar dolar artışla 185 milyar dolara yükseldi. Önümüzdeki Perşembe günü açıklanacak parasal verilerde geçen haftaki eğilimin ivmesi azalmakla birlikte sürmesi beklenebilir. Kur korumalı mevduat ise 19 milyar TL'lik düşüşle 779 milyar TL'ye geriledi. Özetle siyasi gelişmelerin parasal tabloya yansıması, yabancı yatırımcı çıkışı, yerli yatırımcının dövize yönelimi, TCMB rezervlerinde erime şeklinde gerçekleşti. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek verdiği demeçte, döviz talebinin %60'ının yabancı, %30'unun yerli şirketler, %10'unun bireysel olduğunu açıkladı. Türkiye'nin 515 milyar dolar brüt dış borcunun 105'i kısa dönemli olmak üzere 264 milyar doları özel kesime ait. BDDK verilerine göre bankalardaki toplam 17,4 trilyon TL kredinin 6,7 trilyonu döviz kredisi. Son dönemde döviz mevduatı arttığı gibi kur artışlarının faiz ve enflasyonun altında kalması nedeniyle döviz kredilerine de bir yönelim olmuştu. Kurlardaki yükseliş, kur ve finansman giderleriyle borçların TL karşılığının artması demek. Bankalardaki toplam 20,9 trilyon TL mevduatın 7,9 trilyon TL'si dövizden oluşuyor. Enflasyon bekleniyor. 3 Nisan Perşembe günü açıklanacak enflasyon verisi yakından takip edilecek. Döviz kurlarında yaşanan yükselişin etkisiyle kur geçişkenliğine bağlı olarak beklentiler de yükseldi. Piyasalar Mart'ta enflasyonun ortalama aylık %2,78, yıllık %38,54 olmasını bekliyor. Bu gerçekleşirse ilk 3 aylık enflasyon toplamı %10'u geçecek. Yıllık enflasyon tahminlerinin %25-30 bandında şekillendiğini dikkate alırsak ilk 3 ayki rakamın anlamı ortaya çıkıyor. Yabancı yatırım bankaları enflasyon tahminlerini yukarı yönlü revize etmeye başladılar. Uygulanan ekonomik programın en önemli kriterlerinden biri enflasyon. Bu şartlarda TCMB faiz konusunda daha temkinli olacaktır. Enflasyon yüksek seyrini korumasına rağmen faiz indiriminin devamı zor görülürken beklentiler de değişmeye başladı. Dışarıda gündem yine Trump. Dış piyasalar son günlerde bir parça sakinlik kazanmıştı. Ancak ABD Başkanı Trump'ın ABD'de üretilmeyen tüm otomobillere %25 gümrük vergisi getirmesiyle sükunet bozuldu ve yerini gerginliğe bıraktı.
Karara Avrupa, Çin, Japonya ve Kanada ciddi tepki gösterdi. Tekrar alevlenen ticaret savaşıyla birlikte güvenli liman ihtiyacı öne çıktı. Trump'ın son çıkışıyla birlikte enflasyon ve ekonomideki büyüme kaygısı ile belirsizlik arttı. Borsalardaki düşüşlere genelde otomobil hisseleri öncülük etti. Geçen haftanın kapanışında, borsalarda satış, dolarda zayıflama, euroda güçlenme, ABD tahvil faizinde gevşeme, altın fiyatlarında yükseliş, petrol fiyatlarında gevşeme görüldü. Altın fiyatları, Trump belirsizliğinin devam ediyor olmasına dolardaki değer kaybı ve ABD tahvil faizlerindeki düşüş eklenince kapanışı zirvede yaptı. Petrolde ise ABD stoklarındaki düşüşle başlayan yükseliş güç kazanamadı. Yeniden depreşen ticaret savaşına bağlı olarak resesyon tahminleri, OPEC artı grubunun Nisan ayında üretim artışı planlaması, Venezuela'nın Çin'e petrol ihracını artırması gibi gelişmelerin etkisi hissedildi. ABD 10 yıllık tahvil faizi %4,26, Euro, dolar paritesi 1.0831, dolar endeksi 104.04, altının ons fiyatı 3085 dolar, Brent petrol 72/38 seviyelerinde seyrediyor. Önümüzdeki hafta, 31 Mart'ta Almanya ve 1 Nisan'da Euro bölgesi enflasyon verileri, 4 Nisan Cuma günü ise ABD tarım dışı istihdam verileri takip edilecek. Yukarıda yer alan bilgiler tavsiye niteliği taşımayıp yatırım danışmanlığı kapsamında değildir, yatırımcı profilinize uymayabilir.